Evet gençler, merhabalar.
Aşkım, her şeyde merhaba diyemeyiz. Al işte bak, kamera arkası full böyle kaos. Şimdiden başlayacağım.
Tamam.
<laughs> Neyse dur.
Devam et.
Burayı kırparız. Arkadaşlar, şu an Erzurum'da çifte minareleri görmek için geldik. Burası Erzurum'un çok önemli simgelerinden biriymiş. 13. yüzyılda yapıldığı kabul ediliyor. Buranın taş işçiliği ve aynı zamanda <laughs> dur şimdi burada taş işçiliği.
Tavuk buralara kazmış kardeşim.
Hayır hayır.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
<laughs> Taş işçiliği. He, dur dur aşkım, orayı kırpacağım ben.
Ya dur Songül, dur ya.
Taş işçiliği, mimar...
Bir daha söyle, bir daha baştan başla.
Buranın taş...
Kırpacağım.
<laughs> Salak.
<laughs> Tamam.
Aşkım dur dur.
Bir daha baştan al.
Burası taş işçiliği, tarihi eser, mimari yapısıyla çok meşhur olan bir yermiş. Bakalım, görelim bakalım.
Ne anlattın ki ya?
Bu kadar. <laughs>